On-grid inverterler, güneş enerjisi sistemlerinde fotovoltaik panellerin ürettiği doğru akımı, elektrik şebekesine uyumlu alternatif akıma dönüştüren elektronik cihazlardır. Bu inverterler, şebekeye bağlı inverterler olarak da adlandırılır çünkü elektrik şebekesine paralel çalışacak şekilde tasarlanmıştır. On-grid sistemlerin temel bileşeni olan bu cihazlar, yenilenebilir enerji kaynaklarının şebekeye entegrasyonunda kritik bir rol oynamaktadır. Bu sistemler, güneş panellerinden gelen elektriği şebekeye verebilir veya fazla üretilen elektriği şebekeye satabilir. On-grid inverterler güvenlik özellikleriyle donatılmıştır. Şebeke elektriği kesildiğinde otomatik olarak kapanarak hat çalışanlarının güvenliğini sağlar. Modern on-grid inverterler, genellikle %95 ila %98 arasında yüksek verimlilikte çalışır ve birçoğu uzaktan izleme özellikleri sunar. Akıllı şebeke teknolojileriyle entegre olabilen bu cihazlar, elektrik şebekesinin dengelenmesine yardımcı olur. Tek fazlı ve üç fazlı modelleri bulunur. Evsel uygulamalar için genellikle tek fazlı, büyük ticari ve endüstriyel tesisler için üç fazlı modeller tercih edilir. Off-grid sistemlerden farklı olarak, on-grid sistemlerde genellikle batarya depolaması bulunmaz. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve teknolojinin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.